TÜSİAD'ın zorunlu eğitimin on iki yıla çıkarılmasıyla ilgili eleştirilerine AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Ömer Çelik'ten yanıt geldi. Çelik, TÜSİAD'ın bir sivil toplum kuruluşu gibi değil, siyasi parti gibi davrandığını söyledi. Ömer Çelik, muhalefet partileri C H P ve B D P'yi de eleştirdi.
TÜSİAD bir sivil toplum örgütü gibi davranmıyor. TÜSİAD sivil toplum örgütü adı altında bir siyasi parti gibi davranıyor. Zannedersiniz ki elitist bir yaklaşımla bütün mutlak doğrulara onlar sahipler. İktidara bir şey söyledikleri zaman iktidar onlara karşı emredersiniz diyecek ve hazır ola geçecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Siyasi parti üslubuyla konuşuyorsan siyasi parti üslubuyla cevap almayı da kabulleneceksin. Bunu baskı ve dayatma olarak baskı ve dayatma olarak algılamayacaksın. Görüş versinler, öneride bulunsunlar, raporlar yayınlasınlar, toplantılar yapsınlar, eleştirsinler, isterlerse beğenmesinler. Bunların hepsi demokratik bir haktır. Ama sivil toplum örgütü etiketi altında siyasal muhalefet yapmaya kalkarsan bunun karşılığında da bizden siyasal muhalefet yaptığın şekilde bir cevap alırsın. Bu cevabı aldığın zaman da baskı var, dayatma var diye söz söylemenin, bağırmanın hiç kimsenin nezdinde bir esamesi okunmaz. Bu açıktır. Biz Türkiye'de aslında istiyoruz ki karşımızda meclisteki bütün muhalefet partileri, hatta meclisin dışındaki bütün muhalefet partileri çok güçlü olsun. Çok güçlü muhalefet partileri olsun. Biz onlarla mücadele edelim, mücadele edelim ve siyasi alandaki rekabet yükselsin. Fakat karşımızda dişli rakip bulamıyoruz. Bakın, hala sosyal demokrat mıdır? Statükocu mudur? Siyasal tutucu mudur? Ne olduğu belli olmayan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Esasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kongresinde bir demokrasi beklentisi, bir sosyal demokrasiyle ilgili bir yenilenme beklentisi ortaya koyuluyor ama arkadaşlar şunu açık söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nden demokrasi beklemek boş işle uğraşmaktır. B D P'yi bin kişi görevlendirseniz, bunların ne dediğini anla diye, bunların ne dediğini anla diye, bunlara vazife verseniz ya da bunlar çıkardıkları notları bir bilgisayara yükleseler, sonuçta o bilgisayarın işletim sistemi iflas eder. B D P'nin AK Parti'yi ya da Başbakanımızı ya da hükümeti tanımıyorum demesinin bir haber değeri yok. Ama biz B D P'yi tanımıyoruz dersek bunun çok büyük haber değeri olur.